İşte.
Evet.
Ben de falan komünist, benim de gayem Türkiye'yi kurtarmak. Niye dövüştük o zaman?
Evet.
Şimdi basit mantıkla anlatıyorum bunu ama yani nihayeti sonucu budur bakın.
Evet, doğru doğru. Evet, doğru. Evet.
80 darbesinde Kenan Evren CIA'den aldığı talimatlar gereği, Amerika'dan aldığı talimatlar, NATO'dan aldığı talimatlar, bunlar hepsi belgelendi.
Evet.
Ben TRT'de bunun dizisini de yaptık.
Evet.
12 Eylül Şahların Labirenti adı altında bütün belgelerini de serdik ortaya bakınız.
Evet.
Demirel'in söylemleri var. İşte NATO'ya sizin Yunanistan'ı almanız gerekiyor. Almazsanız başbakanlığınızı kaybedersiniz. Demirel'in ifadesi var.
Hı hı.
12 Eylül darbesi yapıldı. Bütün gençlik biçildi. Geleceğimiz olan, okumuş, eli kalem tutan, eli bilgisayar tutan bütün gençler biçildi bakınız.
Evet.
Herkes mağdur edildi. Daha sonra geldik işte postmodern dediğimiz şekil değiştirmiş ama yine darbeci askerlerin yaptığı işte Erbakan ve diğer ortakların hükümetine yaptıklarını gördük Milli Güvenlik Kurulu'nda.
Evet.
Daha sonra geldik son AKP hükümetinde bir bildiri yayınlandı ama bu bildiriye karşılık da hükümet bir bildiri yayınladı bakınız.
Evet. Evet.
İşte kısaca özetleyecek olursak budur.
Evet.
Biz bu yönetimi istiyor muyuz, istemiyor muyuz?
İstemiyor. Buna karar vermeli yarın.
Mesele budur yani.
Evet, yarın Türk halkı buna karar vermeli diyeceğim.
Evet, buna karar vermelidir.
Evet.
Sağı solu yok bunun.
Tamam.
Bunun dincisi, dinsizi, Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Lazı, Çerkezi yok kardeşim.
Evet. Evet.
Biz kendimizi yönetecek miyiz, yönetmeyecek miyiz?
Evet. Evet.
Demin Vural Bey de dedi, arkadaşımız da dedi. Tamam, eksikler var, doğru.
Evet.
İki madde üzerinde benim de tereddütlerim var. Ama <laughs> önemli olan zararın neresinden dönersek kârdır.
Evet. Peki.
Söylemler.
Yani bardağın dolu tarafına bakmak lazım diyoruz.
Evet efendim.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Can Polat.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Evet, hukukçumuz Sayın Hüseyin Salam size geldi. Yani sonuçta yargı konusuna takılıyor genelde insanlar.
Evet. Genelinde oraya takılıyor Zeki Bey.
Evet.
Zaten şöyle kısaca bir açıklama yapalım. Şimdiye kadar denilenlerin her zamanki gibi tabii ki çok doğru tarafları da var.
Evet.
Ancak referandum dediğimiz an referandum neler için yapılır? Yani Justitian hukukçuluğundan çıkan, kaynaklanan referandum sistemi bilindiği gibi İsviçre tarafından tamamen yani geliştirilmiş bir sistemdir. Bunu göz önünde bulunduğumuz takdirde referandum hiçbir zaman için bir paket şeklinde ya hepsi ya hiçbirisi diye yapılmaz. Yani bu referandumun tamamen temel ilkelerine karşıdır. İkincisi çok önemli bir faktör. Az önce denildiği gibi referandum hiçbir zaman için siyasi amaçlı olarak bir iktidara veya muhalefete oy vermek şeklinde yapılmaz. Yani bu referandumun hukuksal ilkelerine aykırıdır.
Hı hı.
Üçüncü nokta ise dediğiniz gibi yargıya dayanıyor bu iş. Yani bütün paketteki 2 veya 3 nokta Bayağı bir soru işareti bırakıyor. Burada da söz konusu olan güçlerin ayrımı ve güçlerin ayrımı ile ilgili yargının tamamıyla bağımsız olmasıdır. Biz bugün, ben bunu çok karşılaştırıyorum. Şu dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Almanya hukuk sistemi diyoruz örneğin.
Evet.
Almanya demokratik bir sistemdir diyoruz. Ve Almanya'daki hakimlerin üst kurulu ve hakimler seçme komisyonunu göz önünde bulundurduğumuz takdirde Almanya bütün Avrupa'da bu konuda en çok eleştirilen ülke. Yani bunu bir kere göz önünde kaybetmeyelim.
Hukuk konusunda. Evet.
Yani Almanya'da bağımsız olduğu halde Almanya'da bir anayasa mahkemesi başka, yani 94.
Hı.
Anayasanın, Alman Anayasası'nın 94. maddesine göre bir anayasa hakim kurulu nasıl oluşturulur, o başka bir olay. Yüksek mahkemelerdeki hakimlerin tayini başka bir olay. Burada bunu göz önünde bulundurduğumuz takdirde Almanya hukuku tüm Avrupa'da çok eleştirilen bir hukuktur ve birçok hukukçunun, yani birçok hukukçunun dediysem hukukçunun çoğunlukları burada Avrupa'da eğer ki Almanya bu sistemi yürütmüş olsaydı, Avrupa topluluğuna girmek isteseydi, olmasaydı yani Avrupa topluluğunda, Avrupa topluluğuna girmek için çok büyük bir engel olacaktı. Burada çok büyük bir soru işareti çıkıyor. Yani Türkiye'deki siyasetleştirilme bu konuda bence çok yanlış.
Evet.
Yani biz hukuksal olarak bu konuları çözmemiz lazım. Hukuksal olarak referandum dediğimiz zaman referandum nedir? Referandumun şartları nedir? Referandum nasıl geliştirilir? Bunları bilmemiz lazım. İkinci anlamda da iki noktayı 26 veya da daha doğrusu 26 nokta içinde iki noktayı nasıl evet veya hayırla oylatabilirim?
Hı hı.
Bunun zaten iktidar olsun, muhalefet olsun peşindedir. Yani biz burada hukukçu olarak, nötr olarak, yani ben bunu kesinlikle ayırmıyorum.
Evet.
Muhalefet olsun, iktidar olsun. Buradaki şunu unutmamak lazım. Anayasa 80 iktidarından bugüne kadar 16 kere değiştirildi. İlk değişikliği değil. Öyle yapılıyor ki, öyle deniliyor, öyle konuşuluyor ki sanki ilk değişikliği, en büyük değişiklik bugün yapılacak ve şimdiye kadar olan bütün değişiklikler göz ardı ediliyor. Bu yanlıştır.
Evet.
İkincisi çok önemli bir faktör, benim için çok önemli. Anayasaya bakarsak, anayasa toplumsal bir sözleşmedir. Bugün bir iktidar gelir, bir iktidar gider, bir parti açılır, öbürü kapanır ama anayasa kalıcı olması lazım.
Evet.
Ve her iktidar değiştiği anda olan anayasa hiçbir iktidar için yargıyı iktidarla veya da güçler ayrımını dikkate alarak çözülmesi gerekir. Yani anayasa bunun zeminini oluşturması gerekir ve ben burada çok büyük hukukçu olarak yani çok büyük bir tehlike görüyorum. Çünkü az önce de verdiğim örneğe göre Almanya sisteminde bile böyle bir tartışmaları göz önünde bulundurursak şimdi Türkiye'de yapılması istenilen özellikle bu iki nokta, herkes biliyordur yani hangi noktalar söz konusu olduğunu. Onların ayrıntılarına şimdi girmek istemiyorum.
Belki biraz sonra gireriz. Merak eden vatandaşlarımız vardır, seyircilerimiz vardır.
Daha sonra belki fırsatımız olur girmeye ama yargının bağımsız olması bir demokratik gelişme için en önemli faktördür bir hukukçu için.
Evet. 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 Peki bu bir tartışma konusu sonuç olarak yargının bağımsız olmasından ne anlıyoruz, nedir? Onu biraz sonra biraz açarız. Bir turumuzu tamamlayalım kısa kısa. Hemen Sayın Uçar.
Sizinle dinleyelim.
Şimdi Sayın Şahin, başta ben duruma şöyle bakmak istiyorum. Bir sanatçı gözüyle bakmak istiyorum.
Evet. Evet.
Bana göre hani sanat bakışıyla, sanatçı bakışıyla siyaset üstü bir bakıştır. Yani topluma bakışı çok daha farklıdır sanatçı bakışı ya da sanat bakışı.
Evet.
Sayın Öger'in yapmış olduğu tanımlama çok belirgindir. Hani Türkiye gündemine oturmuş bu referandumun siyasallaştırması gibi bir gündem yaratılmıştır.
Hı hı. Evet.
Bana göre bu suni bir gündemdir.
Hı hı.
Şunun içindir bana göre, önümüzdeki genel seçimlere AK Parti'nin ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ola ki bir hayır sonucu çıktığında daha morali bozuk bir şekilde, daha kan kaybetmiş bir şekilde girmelerini sağlamaktır.
Yani muhalefetin maksadı budur mu?
Tabii ki yani muhalefetin baştaki bana göre amacı budur.
Evet.
Toplumda tabii ki, tabii ki yani geçmişe baktığımız dönem hangi hükümet dönemine bakarsak bakalım yöneticiler anayasa değişikliğini her durumda gündeme getirmişlerdir.
Yoksa bu anayasa değişikliğine onlar da evet. Evet. Hı hı.
Ve şu aşamada gündeme getirilen anayasa değişikliği de zaten onların beklentilerinden çok da uzak şeyler değil. Ha, onlar neyi yapamamışlardır?
Hı hı.
Belki askere, tabiri caizse askere dokunmayı göze alamamışlardır.
Evet. Evet.
Belki yargıyı bu kadar açık halkın önüne sermeyi göze alamamışlardır.
Hı hı.
Ama bana göre şu an gündemde yapılan siyasallaştırma durumu genel seçime dair bir politik bir oyundur bana göre. Ola ki dediğim gibi sandıktan bir hayır sonucu çıktığında AK Parti ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçime morali bozuk, kan kaybetmiş bir şekilde gider.
Hı hı. Peki.
Bu birincisi.
Evet.
İkincisi, ben Hüseyin Bey'in tanımlamalarına biraz bir değinmek istiyorum. Mutlaka teknik eksikler vardır. Hani ilk defa bana göre bu kadar büyük bir paket değişikliği teklifiyle geliniyor.
Evet.
Mutlaka göz ardı edilmiş, gözden kaçmış noktalar vardır.
Hı hı.
Ama şunu diyorum. 50 yıldır hiçbir şey yapılmamış, anayasa anlamında doğru düzgün bir şey yapılmamış bir ülkede hiç yoktan iyidir. Bir başlangıç olarak iyidir ve bu yüzden toplumun bunu böyle algılaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Sayın Can Polat'ın da söylediği gibi bu eksikler sonradan görülür ve tamamlanır mutlaka.
Evet. Evet.
Ama önemli olan ilk adımı atmaktır bana göre.
Yani başlamak önemli olan başlamaktır diyoruz.
Mutlaka, mutlaka.
Peki teşekkürler Sayın Çalışkan. Devam edeceğim Sayın sizlere daha sonra çünkü konu biraz farklı, yani istediğimiz şeye geliyor. Yani görüş açıları farklı olabilir. Yani insanlar farklı düşünebilir. Zaten buradaki programın maksadı da o. İnsanlara buradan doğru mesajlar verebilmek, iyi mesajlar verebilmek. Yarın kendi geleceğiyle ilgili oylamaları var. Onlara yol gösterebilmek. Burada da değerli konuklarımız zaten bu konuyla ilgili kanaat önderleri. Evet, hukukçu, diyelim siyaset bilimcisi arkadaşımız var.
Siyaset ve sosyal bilimci.
Siyaset bilimcisinin bu dünyaya, referandum dünyasına bakışını biraz öğrenmek istiyoruz. Sayın Bulut buyurun.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi elbette birbirimizi yenilememek için ben daha çok kendi alanım açısından serdedilen düşünceler nedir, nasıl bakılıyor bu sürece diye kısaca bir özetleyeyim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Malum vaktimiz de kısa.
Tabii hemen Hüseyin Bey'in söylediğiyle başlayayım. Anayasa nedir sorusunu aslında pek çok önemli soruları biz sormuyoruz. Anayasa bir toplum sözleşmesi olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Toplum sözleşmesi ne demek denildiği zaman doktrinde kuramsal olarak iki yönü var. Kuralların yazımı, metin, hukuk kalitesi diyorlar. Daha çok hukuk bilimcilerin alanına giriyor.
Hı hı.
İşte bilmem kaç sözcükle, cümleyle neyi, uluslararası standartları nasıl ifade ediyorsunuz?
Hı hı.
Bir de bizlerin daha çok işlediği sosyologların, siyaset bilimcilerin bu sözleşmenin bir yanı mutabakatsa, toplumsa, toplumun bunu ne kadar benimsediği, ne kadar ihtiyaç gösterdiği, ne kadar ihtiyaçların ve taleplerin toplum tarafından karşılandığı üzerine kurulu bir değerlendirme var. Şimdi Türkiye'de genel bir gözlem, genel bir resme bakarsak, Türkiye'de olay, Vural Bey galiba ilk başta